Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün güzel bir güne başladık. Dün Fed, Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimine 25 yerine 50 baz puan ile başlaması tüm piyasaları pozitif yönde etkiledi. Çünkü beklenen 25 bazlık bir indirimle başlayacağı yönündeydi. Bugün itibariyle bize de pozitif olarak yansımış durumda. BIST 100 %1,5 artıda şu an seyretmekte. 10.000 sınırına yaklaşıyoruz şu an itibariyle. Dolar kuru ise bir miktar gevşemiş durumda. Bu da doğal olarak Fed'in artık sıkılaşma politikasının sonuna geldiğini, artık piyasaya para vermeye başladığı bir dönemi yaşıyoruz. Bu da doların değer kaybetmesi demek. Diğer dolar karşısında tüm varlıkların değer kazanması anlamına geliyor. Onun için şu an itibariyle bu etkiyi biz de yaşıyoruz. Gelişmekte olan ülkeyiz. Pek çok yatırımcı böyle dönemlerde doların karşısında yani varlıklarda pozisyon alarak yatırımlarını değerlendiriyorlar. Biz de bu dönemi özellikle yaşadığımız 3 aydaki bu keskin düşüşten sonra dip noktalardan kademeli alım yaparak bu dönemi geçirmeliyiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım tekrar. Bir de ekonomi takvimine bakalım. Çünkü yarın Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Biliyorsunuz 31 Temmuz'da beklentinin aksine faizi artırarak 0.25 seviyesine getirmişti. Beklenti 0.10'luk sabit tutmasıydı en azından. 0.15 puan artırarak faizi 0.25 seviyesine getirdi ve bu da tabii ki tüm piyasaları ciddi oranda etkiledi ve keskin düşüşler yaşandı. Biz de payımıza düşeni aldık. O dönem hatırlarsanız borsamız ciddi anlamda dip yapmaya başladı çok kısa bir zaman içerisinde. Hala telafi etmiş değiliz. Umarım bundan sonra pozitif bir gündemimiz olur arkadaşlar. Şu an itibariyle yarın Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Onu da şöyle bir bakalım. Bakın sabit tutması bekleniyor piyasa tarafından. Ve muhtemelen sabit tutacak. Çünkü Ağustos ayı göstergeleri geldi. Beni en çok mesela dikkatimi çeken ihracat rakamları Ağustos ayı yıllık olarak beklenti %10 artmasıydı. Ciddi oranda düştü arkadaşlar. Ve aynı zamanda ithalat da %13.4 seviyesindeydi. İthalat da ciddi oranda baskıladığını görebiliyoruz. Bu durumda Japonya Merkez Bankası bu dönem pas geçecek ve muhtemelen yıl sonuna kadar da 0.25 ile 2025'e gireceğini düşünüyorum. Onun için bu konudaki bir endişeniz varsa endişelenmenize gerek yok. Zaten ucuz olan Türk borsasındaki varlıklara kademeli olarak iyi yönetilen, brüt karlarını arttıran şirketlere ucuzken toplama zamanı. Ben bunu tavsiye ederim size. Bir de detaylarına şöyle bakalım, geçmiş dönemlerine bakalım istiyorum. Bakın çok uzun bir dönemdir Japonya Merkez Bankası eksi 0.10 faiz uygulamaktaydı. Ta ki 2024'ün 3. ayında 0 faiz seviyesine getirdi. 10 baz puan artırarak 0 faiz seviyesine getirdi. Piyasalarda herhangi bir dalgalanma pek olmamıştı. Beklentiler doğrultusunda gerçekleştirmişti. Daha sonra 4. ayda bir 10 baz puan daha faizi artırarak politika faizini artırarak 0.10 ilk defa pozitif faiz vermeye başladı. Ve yine beklentiler doğrultusunda bu devam etti. Ta ki 7. ayın 31'inde beklentinin üstünde 0.5 puanlık bir artış tüm dünya piyasalarını etkiledi ve derinden sarstı ve biz de bundan payımızı aldık. Ve sonuçları da bir önceki ekranda göstermiştim. Şu an itibariyle de beklenti 0.25 ve pas geçecek. Bu konuda endişe etmenizi istemem arkadaşlar. Evet. Şu anda bu dönemi biz nasıl geçirmeliyiz? Doğru şirketlerde, iyi yönetilen şirketlerde, ucuza kalmış ama bilançosu çok iyi olan, karını arttıran şirketlerde kademeli olarak alım yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ara ara bu tarz yorumlar yapmayı düşünüyorum. Eğer buna devam etmemi istiyorsanız lütfen beğenin ve yorumlarda bunu bana yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar. Bütün yorumları okuyorum. Bana sorduğunuz soruları da detaylı bir şekilde yanıtlıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.